Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir Orçun. Bugün size kanalımı tanıtıyorum. Hemen başlayalım. Anam kanalımı demiyorum. E, Roblox hesabımı, hadi başlayalım. Burada iki yüz tane arkadaşım var. Daha yeni harcadım. Sıfır Robux'um kaldı. E, sonra e, ne diyeyim, kaydettiğim karakterlere gelince burada G S diye bir karakter yaptım daha şimdi. Gökkuşağı diye bir karakteri vardı. Benim kullandığım normal asker var. Bunları böyle salladım işte. Böyle Emiro diye bir şey yaptım. Kaç kere anime diye kaydettim. Bunları boş verelim. Bunlar da eski Robux'suz karakterlerim. Muhittin. Ana yine askerim lan. Muhittin adam gibi adam. Robot G G. İşte böyle şey yaptım. Şimdi bunları kullanıyorum. Şimdi böyle doksan beş kişi bana istek atmış böyle. Sonra sonra purchased, dur bir dakika. Bunlar bu. Ee, burada böyle şeyler var. Headbody. Bunlarda tek bir şey yok. Her yerde bunlar var. E, aksesuardan e, bunları kullanıyorum. Şunları pek kullanmıyorum. Başka tek şu var. Sonra bu ikisi var. Shoulder'dan böyle şeyler var bende. Orada bunu şu ikisi kolay kolay bulunmaz. Ben bunları kod yazarak yaptım. Hiç aramayın yani onu. Back'ten şöyle bir kanatı var. Shoulder. Dur.
Burada pek bir şey yok. Ee, şimdi emoteşlerime gelince emoteşlerim bakın uçma var seksen Robux. Salut var. Ee, bu bedava. Bunlar zaten Roblox'un verdiği klasik emoteşler. Bu kaç Robux bilmiyorum. Yuppie var, onu da bilmiyorum. Bunlar var. Bunlar hep unuttum. Tek şunu biliyorum, o da şeydi. Hmm, neydi? seksendi. Neyse ben artık bundan oynayacağım. Ee, böyle dur, mesajda özel konuşmalar var. Onları gösteremem. Ee, işte böyle bir tane hesap. dört dakikada tanıtmışım. Neyse bir sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.